<laughs> Uçacak. Gel. Gel. Yumurtalarda. Şu yumurta çok garibime gitti. Hem rengi farklı. Burada bir şey yok. Ne yapıyorsun oraya? Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi akşamlar. Ee, bu akşam e, hayvanlarım için etraftan her zaman olduğu gibi mancar. Çok seviyorlar mancarları. Sizlere bu akşam e, kazlarımın ne kadar yumurta yapmış onu göstereceğim. Kaç yumurtamız var da bu niye ıslanmış bu kadar ya? Yağmur mu geliyor buraya? Aa, bu kötü. Yağmur geliyorsa bu kötü. Çünkü kaç gündür bayağı yağmur yağdı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi samanların altından halen de çıkıyor. Şuralar çıkacak. Kaç yumurtamız varmış? iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu ne ya? Tavuk da mı buraya yumurtluyor acaba? Yo. Ha, kaz. Muhtemelen diğeri de yumurtlamaya başladı arkadaşlar. Ben ikisi yumurta, yumurta yapıyor sanıyordum. Muhtemelen zaten yumurtaları da gördüğünüz gibi büyümeye başladı. Şu en büyük yumurta diyebilirim. Ve diğeri de yeni yumurta yaptı galiba. Bu yumurta da çok küçük. Şu da küçük küçük. Bu ikisi çok küçük arkadaşlar. Ancak diğerleri biraz daha büyümüş. Tabii biz buraya samanla yenileyelim. Çünkü burası bayağı ıslanmış. Ee, şunları şu kenara alalım da. Ben bu arada arkadaşlar hiç dokunmuyorum yumurtaları artık. Bırakacağım böyle. Yatar yatmaz artık. Bayağı bir sert yağmur yağdı arkadaşlar. Ve e, inanılmaz dolu da yağdı. Zaten her yere yağdı, çoğu yere. İster istemez de buraya damlamış. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir şey olmamıştır diye ümit ediyorum. Hayırlısı artık. En azından kuru samanı koyduk. Alttaki samanlar ıslak ama. Yumurtalarımız kurusun biraz.
Sadece çürür diye korkuyorum. Hani rutubet yapar diye korkuyorum. Yumurtalara zarar verir mi diye de. Kısmet bunu yeni yapmış zaten. Gün gün büyüyor arkadaşlar Allah'ın izniyle. Şu yeni çıkmış ya da ilk çıkanlardan ama yok. Bunu görmedim arkadaşlar. Bu muhtemelen diğer kaz da yumurtlamaya başladı. Çünkü erken yumurtaya geldi benim kazlarım arkadaşlar. altı ayda ben bir kazın yumurtladığını bunca sene yaptım ama e, kazcılık yaptım ama altı ayda yumurtladığını bilmiyordum. sekiz ayı buluyordu en az. sekiz dokuz ayı. E bunlar erken yumurta yaptığı için de muhtemelen küçük oldu yumurtaları. Tabi zamanla büyüyor. Gördüğünüz gibi büyümeye başlamış yumurtalar artık. Seneye de güzel damızlık kazlarımız olur Allah'ın izniyle. Şu anda bir problem yok. Güzellerim benim ya. Bunlar da minik güzellerim olacak inşallah. Çıkar mı bilmiyoruz, Allah bilir. Ama e, döllü olduğuna inanıyorum. Çünkü bayağı bir çiftleşiyor bu kazlar. E, yani birinden biri erkeği mutlaka e, horoz yani dölleyebiliyor arkadaşlar. O yüzden de muhtemelen de dolu olduğunu düşünüyorum. Hatta bunlar küçük boy olduğu için e, kuluçka makinesine bunları koysam mı diye düşünmüyor da değilim tabi. Ama e, fikrim değişebilir. Her anda kuluçka makinesine koyabilirim. Bu şekilde devam ederse yumurtalar. Çünkü kuluçka makinesine normal tavuk yumurtası boyunda olduğu için kuluçka makinesine de uyar diye düşünüyorum bu yumurtaları. Hayırlısı olsun bakalım. Bayağı da bir anam, bayağı da bir gitmiş. İnşallah iyi olur. Hemen peşimden çıktılar bunlar ya. Hey! Bunlar böyle arkadaşlar. Ben geldiğim zaman hiçbir şeyden korkmuyorlar. Böyle gece her yere geziyorlar. Yeter ki ben burada olayım. Çünkü güvendikleri tek insan benim bunların. <clears throat> O yüzden beni gördüklerinde bak şimdi koşuyorum arkadaşlar, uçacak. Gel. Gel. <laughs> Deli bunlar ya. Yavrum hadi geçin içeri bakın, hadi hadi. Yürüyün içeri hadi. Hadi. Yürü. Hadi bakayım. <laughs> Düşersin. Hava kararmış, dışarıya çıkıyorlar ya. Geçin arkaya. Ondan sonra önünü göremeyecekler, arkaya gidemeyecekler. Yürü. Yürü hadi. Git.
Hep. Döverim döver. Bak kızınca nasıl gidiyorlar. Akıllı benim bu kazlarım ya. Yürü. Hadi. Bir de gelme. <laughs> Bir ses çıkarıyor mu hayvanlar ya? Yavrum ya. Bıldırcınlarımıza da bir bakalım. Ne alemdeler? Yemleri var mı? Önce bir tavuklarımıza bir bakalım. Yerinde mi? Yerinize misiniz hepiniz? Hemen koşma. Tamam. Buradasınız. Siz? Pıtıklar. Ay bir şey de görünmüyor. Onlar da burada ya. Ama bunlara biraz yem vereyim ben. Tabii bunlar toz yem yiyor. Hiç de yumurta yapmadılar. Bir haftadır bendeler. Zaten kapat orayı. Bu arada kümesim de on numara oldu arkadaşlar. Şuradaki folluk üstündeki altta da duruyorlar. Hayvanlarıma da, minnaklarıma da bir yem vereyim ben. <clears throat> Tamam, kapıyı da açtım. Bir de uçarlar var ya, gece gece hiç göremem de. Anam anam anam. Pamuk bunlar be. Bunlar da pamuk. Bak uçuyor hemen geliyor. Al. Al bakalım. Yemek bekliyor onlar da, yemek. Yumurta yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu taraf kum yaptım. Diğer tarafı da kum yok arkadaşlar. Kum getireceğim yine. Komple incecik kumla orayı dolduracağım. Bunlar da benim bıldırcınlarım. Bunlar da benim bıldırcınlar. Kaç tane var bakalım? dört, sekiz, on. Yavrum ya. Bir gece arkadaşlar bir tanesi çıkmış bunun yemek verirken. Ee, bir baktım ahırın oraya girdim işte hayvan kazlarımı sokmak için. Aa, yerde bir baktım yavru. Geziniyor pıtı pıtı. Hiç uçup da gitmemiş arkadaşlar. Yani arıyor bunları böyle, garip kalmış tek başına. Yavrum ya. Bak yeme geliyor şimdi. Gel. Gel yeme. Gel güzelim. Pamuk. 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 Gel. Gel benim pamuk kızlarım. Hiç yumurtlamadılar ya. İlginç. Çiftleşmiyorlar. Belki de eşleri orada kaldı arkadaşlar bunların. Şimdi hangisi eşi bilmiyoruz ya. E doğal olarak da bu yeni eşlerine bunlar vermiyor da olabilir. Hani <laughs> biraz kaba tabir oldu ama hani çiftleşmiyor da olabilir. Ondan dolayı strese girmiş olabilir bu hayvanlar. Ama epey bir can gelmiş. Daha önceden tam pısırıktı bunlar. Şimdi yem yemeye geliyorlar. Ben yem verirken şu, şu an gece olduğu için e, beni göremiyorlar hani.
Ee, doğal olarak da tedirginler şu an. Ama yemek verdiğim zaman hemen geliyorlar yani buraya. Birkaç tane, hepsi gelmiyor tabii. Burası da rüzgardan korunaklı yaptım buraya. Bu tel örgüyü. Yazın açarım zaten. Ya da delikler delerim. Bir yerlerden bir şeyler yaparım. Mis gibi yuvası var işte. on tane bıldırcın da burası her türlü yeter. Güzellerim benim, pamuklarım benim, yavrularım benim. Boru da koydum oraya. Gidin boruya yumurtlayın o zaman. Boru da koydum oraya. Boruya da yumurtlasını da boruya boruya. Neyse. Bunları da fazla rahatsız etmeyeyim arkadaşlar ben. Hadi iyi geceler size. Dur biraz yemek mi yiyeceğim? Hadi ye bakayım yemek. Yemek ye bakalım hadi. Hadi güzel. Hadi güzel. Tüylerini dökmüş ya. Niye dökmüş bu kadar? Aa, çiftleşme, çiftleşmeden dolayı mı ki? Hah, ye bakalım. Hah. Yemek yiyor arkadaşlar. Bu yumurta yapabilir. Ya da çiftleşmeden mi böyle olmuş ya? Niye böyle tüyleri dökülmüş? Yeni tüy çıkarıyordur. <clears throat> Yeni tüy çıkardığı için de tüyü dökebiliyor olabilir. Yani dökülüyor olabilir. Orada bir şey yok ki. Ne yapıyorsun oraya? Kemiriyorsun. Pamuk bıldırcın. Pamuk, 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 pamuk. Pamuk, pamuk, pamuk. Mini, mini, mini. Minik, minik, minik. Neyse. Ben fazla da rahatsız etmeyeyim bunları. Sabah da veririm size yemek ben. Hadi size iyi geceler. Ne oldu lan? Ne oldu aslan parçası? Gel bakayım buraya. Gel benim aslan parçam. Gel buraya bakayım. Gel benim aslan parçam. Benim aslan parçam bu be. Gel buraya lan, kaçma.